Evet dostlarım, sepetimizin gözdesi Luna çok güzel bir haftalık kırılım yaşadı. Neler oluyor? Bunları konuşacağız. Son durumlar ne? Önemli detaylar var. Öncelikle burada anlatmamız gereken ilk şey, biliyorsunuz ki önemli bir direnç alanımız var. Bu direnç buradaki gösterdiğim tam 850'lerdeki bu direnç dostlarım. İşareti zaten birkaç ay önce vermişlerdi ve şu an herkesin gözü kulağı USDC ve LUNC'ta. Ama ben sepet videolarında hep şunu anlatıyorum. Luna eskinin gözdesi, parlamaya hazır bir token. Şimdi durumlara baktığımızda Ripple mesela hiç kalkmayan Ripple'ın yükseldiğini görüyoruz ve eski majörlerde bir trend oluştu dostlarım. Burada aslında Luna'nın kalkması ya da haftalığı, aylığı geçiyorum dostlarım, Ripple sayesinde oldu. Eskinin gözde tokenlerine hareketlikler göreceğiz ve burada gözdelerin arasında tartışmalara en iyi konu olan aslında Luna'ydı. Burada tahminlerimizi yaparken hep bu yönde ilerledik. Herkes yeni çıkan tokenleri boğa görmemiş diye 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 insanlara yedirdi dostlarım ve burada Luna unutulmuştu. Şimdi beklentilerimiz ne? Burada bu 850'deki ben dirençlere kadar bir yol izleyeceğimizi düşünüyorum. Ama tabii ki de arkadaşlar piyasa yapıcı olarak bir düşünmemiz gerekirse, bir piyasa yapıcı gibi düşünürsek büyük ihtimal bu 850 yani 0.85 sentteki direnç kırılmayacaktır ya da kırıp birkaç bant kırıp tekrardan 700 ve 800 bantlarında bir iğneleme yapması gerekli. Yani direkt olarak hocam buradan 10x, hani bir gecede 20x beklentimiz olmamalı. Ben 20 dolar hedefini verdiğimde bana çok hakaretler işte olmayacak ama gelen trend belliydi. Majör trendi. Bu çok belli bir alandı ve şu an gördüğümüz kadarıyla Luna'nın şöyle daha belirgin olması adına şöyle gösterebilirim. Luna'nın trendde bir numaralı gözde olacağı belli. Benim kısa vadede beklentilerim şu an için 0.850 direncinin denenmesi olacaktır. 0.85 direnci. Ve burada kıramayıp longçuları ve shortçuları likit ettikten sonra asıl hedefimiz olan bu 1.5 ve 2 dolar hedefleri gelecektir. Burada tabii ki de beklediğimiz birkaç haber var. Majörlerin ayağa kalkması, FTX'in son günlere gelmesi, yeniden yapılandırma planıyla eğer ki FTT'de de burada bir hareketlilik görürsek, ikisi bir hareket eden iki kardeş token oldu biliyorsunuz. Burada FTT'de de 7-8 dolarları görürsek bu da haftalıkta çok güzel kapattı. Luna'da kısa süre içinde bir yükseliş haberi görebiliriz. Ama bu haberleri görmezsek arkadaşlar ve bakın hani hiçbir gelişme olmadı.
Dersek burada önümüzdeki birkaç hafta içinde zaten 1,5-2 dolar bantları gelecektir. Boğada hani herkes şöyle bir olgu sanıyor maalesef. 2 yıla yayılan bir olgudan bahsediyoruz dostlarım. 1,5 yıllık bu boğa sezonu ve burada direkt 20 dolar hedeflememek yerine yavaş yavaş bir gecede çoğu şey olmayacak haber gelmediği sürece bunu söyleyebilirim. Şu an kısa görünürdeki hedeflerimiz bu. Ben yakın zamanda bunların geleceğini düşünüyorum ve zaten şu an için ortalama olarak 2x kâra geçmiş bulunmaktayız %94'lerde. Hatta şöyle söyleyebilirim. Bu 2,5-3 katına çıktığında da zaten bir %40 %50 kar kırpıp başka tokenleri de geçeceğiz. Burada her şey görünür. Bir de son olarak Bitcoin'den bahsetmek istiyorum. Ondan da hep şunu söyledim sizlere. Belirsiz ortamı sever. Burada da Bitcoin'de hedefimiz de 64-65'ler arkadaşlar. Pardon. 94-95'ler kafa geçmişte kaldı. 94 ve 95'lere gidersek Luna'daki ve USDC'deki hareketlerin daha sağlam ve daha güçlü gelebileceğini söyleyebilirim. Kafalar iyice karışıkken balinalar iyice saldıracaktır. Luna'nın zaten yatırımcı sayısı şu an çok az ve market cap bakımından da çok uygun olduğunu söyleyebilirim. Kaldırılabilecek en iyi tahtalardan biri de Luna. Bugün anlatacaklarım bu kadar dostlarım. Çok istediğiniz anlatmak istemiyordum ama elimden bu kadar geldi. Görüşmek üzere.